Bunlar Cavidan Hanım'a gidecek.
İyi günler efendim.
İyi günler.
Hı hı. Tamam.
Acelesi var ama. Tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Toparladım işlerimi. Ben çıkıyorum. Uçağım 12.30'da. Anca giderim.
Tamam. Ne zaman döneceksin?
2 gün sonra diye planlıyorum. Ama bilmiyorum. Belki bir iki gün uzatırım.
İstediğin kadar kal. Burayı merak etme hiç. Aa, Saib Bey selam.
Görürsem söylerim.
Bırak masama.
Ararım. Hadi iyi günler.
İyi yolculuklar.
Bugün çok şıksınız yine.
Teşekkür ederim.
Şahika Hanım Cemillere mi gidiyor? Tamam, affedersiniz. Saib Bey'in adını duydum da demin tüylerim diken diken oldu yine. Dün de Lamia ile tartıştık bu yüzden. Cemil'e intizar ettim diye bir kızdı ki bana sormayın. Her şey ne kadar çabuk unutuluyor değil mi?
Şunu imzalayayım çoğaltsınlar.
Tamam.
Otursana Makbule. Güzel yüzük değil mi?
Gerçeğini gördüm ben. Kenan Bey geldiğinde oradaydım. Yazık oldu. Güzelim yüzük kaldı ellerinde. Tam o sırada Cemil Lamia'yı arayınca takamadılar. <laughs> Büyü bozuldu bir anda.
Lamia ile Cemil'in ilişkisi devam ediyor demek.
Yo yo, öyle değil. Cemil konuşmadı zaten, kapattı.
Bu kadarı bile yüzüğün takılmasına engel oldu ama.
Bilse aramazdı diye düşünüyorum. Çünkü Lamia'nın mutsuz olmasını istemez. Öyle çok seviyor ki onu. Onu sevdiği için gitti zaten buralarda. Veda mektubunu okudum. Çok uzun, çok samimi, duygulu. Öyle yoğun, öyle güçlü ki kelimeler insanın içine işliyor. Öyle hisli ki gerçekten. Böyle bir aşk var mı diyor insan. Biri birini böyle sevebilir mi? Ama oluyormuş demek, seviliyormuş. Tuhaf bir şekilde kıskanmadım, gıpta ettim. Sadece özendim Lamia'ya.
Ben de böyle sevilmek isterdim.
Kim istemez ki? Al bakalım.
Teşekkürler.